Selam olsun tüm güzellere, kadın erkek fark etmeksizin. Arkadaşlar ben Duygu, Güzellik Duygusu kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kır papatyaları, Mayıs papatyalarıyla geldim. Fal bakmayacağız bugün, papatya yağı yapacağız. Arkadaşlar özellikle kırdan eğer bulabilirseniz alın, ciltte inanılmaz etkili. Aktarlarda satılan kuru papatyalar var ama daha çok chia çiçeklerini papatya diye satıyorlar. Bunlar küçük top top, zaten kuruduğu zaman toz haline geliyor. Çok çabuk dağıldığı için de papatya çok aktarlarda Mayıs papatyası bulamayabilirsiniz. Papatyanın özellikle yağının birkaç faydasından bahsedeyim. Çok az çıktı benim ama siz bulabildiğiniz kadar fazla yapın. Üzerine geçecek kadar da yağ koyacağız ve güneş alan bir yere bırakacağız. Ciltteki kırışıklıkları azaltıyor arkadaşlar. Çünkü cildin elastikiyetini arttırdığı için kırışıklık oluşumunu, oluşan kırışıklıkların da açılmasını sağlıyor. Bir parmak geçecek kadar yağ koyuyorum. Cildin yumuşamasını, parlamasını sağlıyor. Antiseptik olması sebebiyle sivilceler özellikle çok etkili. Onlar da kullanabilirsiniz. Ağrı varsa özellikle ağrılı sivilcelerde de çok etkili. Cildi sakinleştiriyor arkadaşlar. İçten alındığında da zaten sakinleştirici etkisi bulunuyor papatyanın. Sakinleştirici, yumuşatan, kırışıklık önleyen, gözenekleri sıkılaştıran bir yağ. Güneşe koyuyoruz. 15-20 gün bekletiyoruz arkadaşlar. Sonucu paylaşacağım sizinle. Ne hale geldiğini göreceksiniz. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın.